3 ay 4 ay gibi bir süreci değerlendirecek olursak ilk çeyrek itibariyle altın fiyatlarında oldukça sakin bir seyir gelişti. Bunda içerideki dolar TL'nin de sakin seyrinde iç piyasa fiyatı için etkili oldu. Ama dış piyasada da özellikle Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin yükselmesiyle beraber altın fiyatına bir faiz baskısı oluştu. Bu da işte yaklaşık 2020 Kasım ayında %0,8-0,9 seviyelerinde olan Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin biraz piyasa oyuncularının böyle aba altından sopa göstermesiyle Amerikan Merkez Bankası'na bu nedenle bir miktar satışların artmasıyla 1,77'ye kadar yükselen bir Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri oldu. Biz o süreçte bir taraftan gözümüz Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerine bakarken bir taraftan da altın onsuna bakar bir duruma geldik. Şu anda da hala bu devam ediyor. Diğer taraftan kripto paraların biraz daha gündeme çıkmış olması veya oraya ilginin biraz daha fazla olması, bunlar biraz da Amerikan dolarının güçlenmesi. Bunların hepsi üstüne koyduğumuz zaman altını baskılayan gerekçelerdi. Ve altın 1650 dolara kadar geriledi. Nereden? 1850 dolarlardan geriledi. Ama ilk çeyrek itibariyle bu aşıldıktan sonra özellikle bu piyasa oyuncularının Amerikan Merkez Bankası'nı faiz yükseltmeye yönelik bu eylemlerini Amerikan Merkez Bankası Başkanı Sayın Jerome Powell hiç onlara taviz vermedi. Biz dedi enflasyon olsa da faiz artırımlarını ancak 1-1,5 sene sonra başlayabiliriz. Şu anda pandeminin etkisiyle bu mümkün değil dedi. Ve orada bir faiz artırımıyla ilgili bir zemin bulamayınca piyasa oyuncuları bu işten vazgeçtiler. Şimdilerde 1.55, 1.57 seviyesinde hareket ediyor Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri. Bir de Amerika'da tabii aşılanmayla beraber biraz daha ekonominin toparlanıyor olması bir enflasyon belirtisi, beklentisi oluşturmuş durumda. Bu da tabii altını enflasyona karşı paranın değerini koruma açısından biz bunlara çok alışığız geçmiş yıllarda yüksek enflasyon nedeniyle. Ama Amerika daha bunu tabii yeni yeni hissediyor. Ve dolayısıyla altın da buradan biraz nemalandı. Kısacası faiz baskısı biraz azalınca, Amerikan dolarının işte yüksek likidite nedeniyle biraz değer kaybetmesiyle beraber altının tekrar yükselişe geçtiğini gördük. Ama bu yükselişin geçen seneki kadar sert bir yükseliş olmayacağı kanaatindeyim ben. Şimdilik 1850 dolara kadar geldik, hatta 1845 dolara kadar geldik diyelim. Buralarda birazcık daha oyalanacak gibi görünüyor. Ama bunun tabii yükselişinde sadece bu gerekçeler değil, bunun yanında kripto paralarla ilgili yeni regülasyonlar, yeni düzenlemeler ve bizdeki yaşanan mağduriyetler biraz o cephede de o para birimlerinden uzaklaşma veyahut da o yatırımlardan uzaklaşma gibi bir eğilim içinde olduğunu da görüyoruz. Bu nedenle altın kısa sürede işte 1792 dolar onsu seviyesindeki 200 günlük ortalama seviyesinin üzerine çıkmasıyla beraber 1845 dolarlara geldi. Tabii çok hızlı bir yükseliş muhakkak ki bir satış getirip bir düzeltme hareketi yapabiliyor. Bugünlerde biraz onu hazmetmeye çalışıyor bu hızlı yükselişi. İşte dün de 1816 dolarlara kadar hatta 1815 dolarlara kadar geriledi ki zaten beklentimiz de bu yöndeydi. Böyle birdenbire alıp götürecek bir pozisyon yok. Çünkü hala da diğer yatırım araçlarında bir miktar talepler söz konusu. Altının yükselişinin diğer bir gerekçesi, özellikle enflasyonu yükselten diğer bir gerekçe, dünyada endüstriyel metal fiyatlarının çok hızlı artmış olması. Bunun ayrıca navlun ücretleri ve işte konteyner sıkıntısı, lojistikteki aksamalar biraz da tedariği de zorlaştırınca bu talepten dolayı özellikle demir, çelik, bakır, alüminyum ve diğer endüstriyel metal fiyatlarının çok hızla yükseldiğini gözledik. Geçen iki gün önce işte demir fiyatı bir anda %10 yükselerek 226 dolara tonu yükseldi. Bakır geçtiğimiz günlerde 10 bin dolar zirve seviyesini egale etti ve şu anda 10.500 dolarlar seviyesinde. Bunlar pandemi sırasında piyasalar kapalıyken özellikle ihtiyacın stoklardan karşılanmasından sonra şimdi bu stokların yerine konması ve üretimin tekrar başlamasıyla beraber biraz talepten kaynaklanan bir gelişme. Bu tabii maliyet enflasyonu oluşturuyor. Maliyet enflasyonu da geçirgenliği de normal enflasyona da yansıması söz konusu. Bu da tabii altını destekleyen diğer bir gelişme. Bu süreçte tabii özellikle Amerika'da bir taraftan işte Biden hükümeti gelmesiyle beraber bizim de beklentilerimiz o yöndeydi. 1 trilyon 900 milyar dolarlık bir yardım paketi çıkarıldı. Daha önceki teşvikler daha ziyade kurumsal olarak bankalarda kalan paraydı. Ama şimdi çeklerle vatandaşın cebine bu paranın verilmesiyle beraber bir miktar tüketimin de en azından borçların ödenmesi konusunda bir yol açılmış oldu. Bunun yanında İngiltere, Amerika ve Çin gibi ülkelerde yüksek aşılanmayla beraber pandeminin etkilerinin azalması ve biraz daha normale dönülüyor olmasında hareketlenme getirdiğini görüyoruz enflasyon konusunda.
Kısacası bunları üst üste koyduğumuz zaman bundan böyle enflasyondaki yükselişe de altın biraz yükselişin altını destek olacağını bekliyoruz. Ama geçen sene biliyorsunuz pandemiden dolayı çok belirsizlik vardı ekonomilerde ve altın fiyatı çok hızlı yükseldi. Ama biz şu anda o derece bir yükseliş olacak kanaatinde değiliz. 1792 dolar ons seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece 1850-1875, eğer bir düzeltme gelir, işte Amerikan 10 yıllık faizler tekrar yükselir 1.65'lere 1.70'lere doğru giderse o noktada da biraz da Amerikan dolarının güçlenmesi, çünkü dünyada bir kur savaşında olduğunu biliyoruz. Herkes kendi para biriminin daha düşük olmasını istiyor ve dünyadaki kar pastasından daha fazla pay almak istiyor. Bu da kur savaşını beraberinde getiriyor. Öyle olunca da Amerikan doları bu düşük seviyesinden biraz da yükselebilir gibi görünüyor. Çünkü Avrupa ekonomisi de bundan çok rahatsızlık duyuyor. Böyle olunca da altın bundan biraz baskılanabilir. Ama dediğim gibi 1792 doların seviyesi kırılmadıkça üstünde kalacaktır. Kırılırsa 1765 dolara kadar da gerileyebiliriz. Bu kısa vadeli bir beklentim, özellikle işte Haziran, Temmuz aylarına kadar olacak bir seviye. Ama özellikle yılın 3. çeyreği Eylül-Ekim ayları gibi olursa da o seviyelerde hem enflasyondaki tırmanış beklentisi hem de işte bu jeopolitik gerginlikler ve maliyet enflasyonun geçirgenliğiyle altın fiyatının tekrar yukarı doğru bir hareket içinde 2000 dolara geçen sene gördüğünüz o seviyenin üzerine geçerek 2150 dolar seviyelerine kadar da yükselmesi söz konusu olabilir. Ama onun için daha epeyce bir zaman var. Onu tekrar o dönemde bir kez daha yorumlamak lazım gelişmelere göre. Ama şimdiki beklentimiz dediğim gibi 1850-1875 veya oralar geçilemezse 1815 doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir.